Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Serdar Ortaç hakkında magazinde yer alan e, haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Serdar Ortaç sosyal medyada paylaşımlarıyla gündem olmaya devam ediyor. Son dönemde yaptığı paylaşımların, paylaşımlarıyla hayranlarının dikkatini çekmeyi başarıyor. Kendi şarkısını dinlerken arabada hüngür hüngür ağlayarak e, video çekti. Eko- ekonomik anlamda zor günler geçiren ve geçtiğimiz günlerde nafaka ödediği eski eşi Kolye, Kolye ile ilgili e, konuşmalar yapan, arabada giderken kendi şarkısını dinlediği esnada da hüngür hüngür ağladı. Şarkıları ve konserleriyle adından söz ettiren Serdar Ortaç, sosyal medya hesabından sık sık canlı yayınlar açarak takipçileriyle dertleşiyor. Geçtiğimiz günlerde eski eşine hedef alan ifadeler kullanan Serdar Ortaç, son olarak hüngür hüngür ağladığı anları da yayınladı. Video kısa sürede sosyal medyada hızla yayılırken şarkıcının o anları sevenlerini endişelendirdi. Son zamanlarda sık sık açtığı canlı yayınlarda söyledikleriyle adından söz ettiren Serdar Ortaç, arabada kendi şarkısını Ferya, Feryat'ı dinlerken gözyaşlarına boğuldu. Şarkıcının o hallerini gören sevenleri ise psikoloji olarak bitmiş, bir yol gösteren yok mu diye yorumladı. Önceki gün açtığı yayında ise evlilikle ilgili e, konuşurken eski eşiyle ilgili ipleri bu kadar vermeyin lan, ayıp, yazık lan erkeklere, ben verdim eski karıma tüm ipleri, ne oldu ağzıma nokta nokta, ne oldu iki tane göğsü var diye kıza çiçek gönderdim, kız cevap veriyor, teşekkür ederim, erkeklerin ağzına ettiniz aciz erkekler, eli nefsinde herifler, yazıklar olsun size, siz erkeksiniz oğlum, evreni yaratan sizsiniz. Sevdiğim kadın bana diyor ki Bodrum'a gideceğim tatile. Ulan sen beni sevsen üç gün boşluğumuz var, gitmezsin, yanımda kalırsın lan. Annemi dinleyip Rizeli ya da Urfalı bir kadın alsaydım bitseydi bu işkence. Ben modern kadın istemiyorum ki diyerek tepki çekti. Bu sözler e, hayranları tarafından eleştiri yağmurlarına, yağmuruna tutuldu. Serdar Ortaç'ın da psikolojisinin iyi olmadığına kanaat getirdiler. Serdar Ortaç hakkında magazinde yer alan haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.